Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizleri Orta Doğu'nun gizemli ve büyüleyici antik kenti Petra'ya götürmekten mutluluk duyuyoruz. Petra, dünya mirasına sahip bir antik kent olmanın ötesinde, tarih, kültür ve arkeoloji açısından büyük bir zenginliğe sahiptir. Bu videoyu izlerken Petra'nın sırlarını keşfetmeye hazır olun. Petra, M.Ö. 4. yüzyılda Nabatealılar tarafından kurulmuş bir ticaret merkeziydi. Bu bölümde Nabatealıların kimliklerini, ticaret ağlarını, politik yapılarını ve Petra'nın tarihi önemini anlamak için derinlemesine bir bakış yapacağız. Petra'nın en belirgin özelliği, kumtaşı kayalıklarının oyulmasıyla oluşturulan muhteşem yapılarıdır. El Kazneh, El Deir gibi ikonik yapılar, Petra'nın mimari ustalığını ve estetik anlayışını yansıtır. Bu bölümde Petra'nın şehir planlaması, yapısal detayları ve kaya mezarlarının anlamı üzerine derinlemesine bir inceleme yapacağız. Petra, tarih boyunca önemli bir ticaret merkezi olarak faaliyet göstermiştir. İpek Yolu üzerinde yer alması, Petra'nın farklı kültürlerin buluşma noktası olmasını sağlamıştır. Bu bölümde Petra'nın ticaret yollarındaki konumu, kültürel etkileşimleri ve dini çeşitliliği hakkında detaylı bilgi edineceğiz. Petra, günümüzde hem turistlerin ilgisini çeken bir destinasyon hem de arkeologların çalışma alanıdır. Ancak aşırı turizm ve çevresel tehditler, Petra'nın korunması için ciddi bir sorun teşkil etmektedir. Bu bölümde Petra'nın günümüzdeki rolü, turizm potansiyeli ve korunması için yapılan çabalar hakkında bilgi vereceğiz. Petra, insanlığın ortak mirasının bir parçasıdır ve geçmişten günümüze uzanan büyüleyici bir hikayeye sahiptir. Bu antik kent, bize tarih, kültür ve arkeolojinin derinliklerine yolculuk yapma fırsatı sunar. Umuyoruz ki bu video sizlere Petra'nın büyüsünü ve önemini daha yakından keşfetme imkanı sağlamıştır.